Empati tükenmişliği gerçek bir şeydir. Yıllarca başkalarını öncelendirdikten sonra fazla vermek, fazla fedakarlık etmek, herkesi memnun etmeye çalışmak, seni inciten insanların nedenlerini anlamaya çalışmak. Yorgun, bitkin ve hissiz hale geliyorsun. Bu yüzden insanlar sana kötü davrandıktan sonra ağlayarak geri dönmek istediklerinde artık umursamazsın. Eğer hayatında olan ya da olmuş biri hakkında sana bir şey söylerse, olumsuz olsa bile belki de onlara inanmanı söylerim. Çünkü beni o noktaya getirmek için neler yapmaları gerektiğini bilirim. Bazı insanların hikayelerinde kesinlikle kötü karakterim,biliyorum. Ama insanların zihni ve hafızası seçicidir. Ve hikayeyi beni kötü karakter olarak gördükleri yerden başlatırlar. Ve bu konuda hiçbir rahatsızlığım yok. Senin hikayende kötü karakter olmaktan rahatlıkla memnun olabilirim. Çünkü kendimi yeterince iyi tanıyorum. Hiçbir zaman durup dururken seni bilerek incitmek istemem. Ve sen beni incitsen bile sana aynı şekilde karşılık vermek istemem. Ama şunu bil ki artık duruşumu korurum. Artık bana erişimin olmayacak. Ve eğer bu sert görünüyorsa, eğer bu beni kötü gösteriyorsa öyle olsun.